Merhaba çocuklar. Özdeşliklere devam ediyoruz. İkinci ve en önemli özdeşliklerimizden iki kare farkı özdeşliği. Şimdi bunu inceleyelim birlikte. Matematikte birçok soru, birçok konu isminden rahatlıkla çıkarılabiliyor. Matematiğin böyle bir özelliği var. İki kare olacak. İki tane kare olacak ve bunların farkı olacak. Bu tam kareyle bir önceki dersimizde anlattığımız tam kareyle iki kare özdeşliği birbirine karıştırılıyor. Bunu karıştırmamak için ne yapmamız lazım? Şu isimlere de dikkat etmemiz lazım. Bunu nasıl ezberleyeceğiz çocuklar? Yapacağımız şey şu. İki kare farkında iki kare farkında bir çıkar bir topla. Bu tekerlemeyi unutmayacağız. İki kare farkında bir çıkar bir topla. Bunu yaptığımız zaman olayımız bitmiş olacak. İki kare farkında bir çıkar bir topla. Bu kadar. Çok fazla bir iki kare farkının ayrıntısı yok. Sadece çarpımları var ama tam kareden farklı olarak bir çıkar bir topla diyoruz. Çarpmayı unutma. Burada dikkat edeceğimiz şey şu. İki kare farkı verdiği zaman bize büyük sayıları da verebilir. Mesela örnek verelim bir tane. Sadece harf olarak düşünmeyin. Sayılarda da soru çıkabilir. Örneğin 2065'in karesiyle eksi 2064'ün karesinin farkını sizden isteyebilir. Şimdi bunun karesini ve bunun karesini bulup birbirinden çıkarmak sınav için uzun bir süre alacaktır. Ne yapmamız lazım? Ne diyoruz? İki kare ve farkı varsa iki kare farkında bir çıkar bir topla. O zaman biz de aynı şeyi yapacağız. İki kare farkında bir çıkar bir topla. Bakın ne yaptınız? İşinizi kolaylaştırdınız. 65'ten 64 çıktığında 1 kalacaktır. 1 çarpmada etkisiz eleman olduğu için çok bir önemi olmayacak. Burası gitti. Demek ki sadece şu toplamayı yaptığımız zaman sonucumuz çıkmış olacak. 2000 2000 daha zihinden toplama yaparak bulabilirsiniz. 4000 60 60 daha 120 5 4 daha 9. Demek ki 1 ile çarpmamıza gerek yok zaten bir etkisiz eleman. Sonucumuz ne olacak? 4129'u bulmuş olacağız cevap olarak. Demek ki bu iki kare farkında Bir çıkar bir topla. Sadece harfleri düşünmeyeceğiz. Bize lise sınavında ki büyük ihtimalle bu tarz bir soru sorabilirler. Sayılarla da sorabilir. Süre önemli olduğu için iki kare farkını kullanarak çok rahat çözebiliriz. Umarım anladınız. Bir kez izlediğinde asla unutmazsın. Kanala abone olmayı unutmuyoruz ve beğenmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.